Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Beyazlar içindesiniz.
Evet, <laughs> teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevdiğiniz renk midir?
Her zaman, her zaman beyaz ve siyah favorim.
Beyaz favori renginiz herhalde. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyidir biz de. E, orijinal yani kürk müdür yoksa e,
Yok, hayır tabii ki. Ee, tabii ki yapay.
yapay? Var mı gerçek kürk ya da böyle hayvansal ürünler kullanır mısınız?
Yok, yok. Yok, yok.
Daha ısıtması açısından, daha ısıtması açısından, daha sıcak olması açısından kimi zaman hayvansal ürünler, kürkler kullanılıyor ya.
Efendim? Yani e, e, hayvan <laughs> severiz hepimiz tabii ki. O yüzden e, böyle yapay olanlar, böyle güzel hissiyatı olanlar. Yani fashion, yani moda, o kadar.
Yani hayvansal ürün anlamda e, şey tercih etmiyorsunuz değil mi kullanmayı?
Başka türlü. Yo, yo, biliyorum biliyorum, evet evet, yok yok, çok tercih etmiyorum ben.
İşte tilki kürkleri olsun ya bir takım insan
Aa. Ben kürk kullanmam. Aa. Hayır, tercih etmiyorum.
hayvanlardan elde edilen ürünleri tercih etmiyorsunuz.
Yok.
Peki dizi nasıl gidiyor soralım.
Teşekkür ederim. Vallahi yeni başladık işte, hayırlısıyla. Ee, çok heyecanlıyız. Çok güzel gidiyor. Çok güzeldi dün akşam bölümümüz. Tepkiler çok güzeldi. Vallahi çok heyecanlıyız. Bakalım.
Siz e, rolünüzü nasıl buldunuz?
Güzel gidiyor. Araba geldi Melis.
Rol
Hah, geldi mi? Ee, tamam. Ee, vallahi dediğim gibi çok heyecanlıyız. Bence büyülü bir yolculuk olacak bu.
hayırlısı olsun bakalım inşallah.
İnşallah yorumlar da çok güzel. O yüzden teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
İşte ben sen tam tersi.